Çocuklara antrenman yaparken kişisel becerilerini geliştirmeyi, dayanıklılıklarını artırmayı, bedenlerini fiziksel anlamda kendilerini kontrol edebilmelerini, var olan güçlerinin farkında olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Çocuklar pozitif olarak enerjilerini burada atmaya, dağıtmaya geldikleri için zaman zaman hareketlerinde bir takım kontrolsüzlükler de oluyor. Dolayısıyla biz onlara bazen sert üslupla yaklaşıyoruz. Mizaç olarak da biraz sert bir mizacım var. Bu sebeple çocukların üzerinde etkimin olduğuna inanıyorum. Zaman zaman korkularının da olduğunu görüyorum. Ama ne korkusu komple olmamalı diyoruz, ne de saygısı az olmalı diyoruz. Yani yeterince saygılı, gerektiği kadar da dikkatli, biraz üzerlerinde etkimizin olması gerekiyor.
Uzayla ilgili araştırma yapmak, uzay gemisi tasarlamak istiyorum. Aynı zamanda da büyüyünce karate antrenörü olmak istiyorum. Siyah kuşak olunca antrenörlük sınavına girmek istiyorum.
Herkes için öğreniyorum çünkü eğitici oluyor. Kendini koruyabiliyorsun. Arkadaşınla maça çıktığında zarar vermeden yapmayı öğreniyorsun. Kendini korumak da iyi, önemli.
Karate benim hayat felsefem. Karate benim için bir yaşam tarzı. Karate bize dostluğu, saygıyı, dışarıda büyüklerimize, küçüklerimize nasıl davranacağımızı öğretiyor. Karate kesinlikle eğitimime bir engel değil. Karate bize arkadaşlığı öğretiyor. Birbirimize kenetlenebiliyoruz. Karate'de birbirimize saygı ve sevgiyi öğreniyoruz. Anne babamıza daha saygılı, toplumumuzda daha saygın bir birey olabiliyoruz.
Burada bir rekabet ortamı var. Evde çocukların el bebek gül bebek, anne babanın ilgisiyle alakasıyla şımardığını görüyoruz. Fakat burada belli bir disiplin içinde olduğundan bizim onlara bu tarz bir etkimiz oluyor. Bu lise çağına geldikten sonra tamamen saygıya dönüşüyor. Yani ortadan korku duygusu kalkıyor, tamamen saygıya dönüşüyor. Biz onlarla yeri geldiği zaman antrenman dışında sivil hayatta abi kardeş olmasını, baba oğul olmasını başarıyoruz.